Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile ve yepyeni bir konuyla karşınızdayız. 66 günde matematik kampımızın 65. günündeyiz ve son konusundayız. Olasılık yapacağız ve olasılıkla bu 66 günlük kampımızı bitireceğiz. Daha sonrasında da tekrar kampları ve birbirinden güzel kamplarla sizlerle yıl sonuna kadar beraber birlikte olacağız. İnşallah siz de takip edin ve yıl sonuna kadar bu şimdiye kadar yapmış olduğumuz tüm konu çalışmalarını en taze biçimde üzerine katarak netlerimizi artıracak şekilde sene sonuna kadar götürelim. Şimdi olasılık nedir? Önce ondan bahsedelim. Olasılık her yıl hem DGS hem KPSS hem de ALES'te bir tane sorusu gelen bir konu. Şimdiye kadar bunun çok dışına çıkmadı ÖSYM. Bu yılda kuvvetle muhtemel yine gelecek. Bazı yıllar bir tık zor sorduğu oldu ama genellikle orta seviye sorularla karşımıza çıkıyor olasılıkta. Biz de bugün ve yarın olasılıkla alakalı karşınıza çıkabilecek tüm durumları ve tüm soru kalıplarını sizlere göstermeye çalışacağız elbette. Bunun yanında sizlere kampın yanında verdiğimiz ödevleri de yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü ödevlerle beraber bu işlemler tam oturur zihninize. Sadece buradaki soruları çözmek elbette ki çok kıymetli ama yeterli mi? Değil. Bunu da altını çizerek olaya başlayalım. Şimdi olasılık nedir dediğimizde biz gündelik hayatları kullanıyoruz bu kavramı. Bir şeyin olma olasılığı dediğimizde örneğin bir parayı attık diyelim. Yazı gelme olasılığı nedir? Yarı yarıya %50 ihtimaldir. Bunu nasıl hesap ediyoruz? Parayı attığımızda oluşabilecek tüm durumları öncelikle sayıyoruz. Ya yazı gelir ya tura gelir diyoruz. İki tane durum var. Sonrasında da bizim istediğimiz durum bunlardan kaç tane? Ya yazı ya tura bir tane oluyor. Bu durumu oranlıyoruz. Yani tüm durumların burada istenen durumları tüm durumları bölümü ya da tüm durumların arasından istenen durum sayısının oranı bu olayın, bu deneyin olasılığı oluyor. Örneğin zar attık diyelim. Bir zar attığımızda oluşabilecek tüm durumlar kaç tanedir? 6 tanedir. Biz zar attığımızda bir gelmesini istiyorsak bir gelme ihtimali ne yaparız? 6'da bir ihtimaldir deriz. Yani bir şeyin olasılığını özetle şu formülle buluyoruz. Bu oranla buluyoruz. İstenen durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Olasılık P harfiyle gösteriliyor ve bir şeyin olasılığı yani P 0 ve 1 dahil olmak üzere bu aralıkta. Bu sıfırı nasıl isimlendireceğiz? Aslında %0 bu. Bir de %100 anlamına geliyor. 0'ı 0 bölü 100. Bunu da 100 bölü 100 olarak alırsanız P 0 ile 1 arasındadır diyebiliyorsunuz. Bir olayın olma olasılığı olduğu gibi olmama olasılığı da var. Onu da P üssü olarak gösteriyoruz. Kümelerde tümleyen hatırlarsınız değil mi? Burada P'nin değil ya da P üssü, P'nin tümleyeni bir olayın Olmama olasılığını gösteriyor ve bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığını toplarsak bir olay ya olur ya olmaz. Arası ortası olmadığı için ikisinin toplamı %100 ihtimaldir. Yani 100 bölü 100'den 1'e eşittir diyeceğiz. Burada bir olayın olma olasılığı örneğin 0.4 ise olmama olasılığı hemen 1'e tamamlayacağız. 0.6'dır diyebileceğiz. <clears throat> Şimdi biraz biz tabii soru üzerinden gideceğiz. Soruların nasıl çözülmesi gerektiğini toparlamaya çalışacağız. Şimdi başlık başlık ayırdık. Bunlardan bir tanesi madeni para atma soruları. Daha sonrası zar atma soruları var. Daha sonrası seçme soruları var. Yani bir torbadan top seçeceğiz veya farklı şekilde seçimler yapacağız. Veya kategori edemeyeceğimiz soru kalıpları da var. Onlarla ilgili soruları da zaten bugün ve yarın sizlerle paylaşacağız. Şimdi önceliğimiz madeni para atma soruları. Şimdi olasılıkta olay ne? Tüm durum sayısı bulma ve istenen durum sayısı bulma. Burada madeni para atma sorularında tüm durum sayısını nasıl bulduğumuzu önce bakalım. Burada n tane madeni para aynı anda atılırsa veya bir madeni para n defa ard arda atılırsa. Hatırlayın, saymanın temel ilkelerini aynı anda dese de ard arda dese de çarpıyorduk. Dolayısıyla burada n defa ya da n tane para olduğu için her bir parayı attığımızda iki tane durum oluşacak değil mi? Yazı tura, yazı tura. O yüzden arka arkaya n taneyi attığımızda 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den bunu n defa çarparsanız ne olur zaten? 2 üzeri n diyeceğiz. Örneğin 5 tane madeni para atıldı. Oluşabilecek tüm durumların sayısı nedir? 2 üzeri 5'ten 32'dir diyeceğiz. Bunları teker teker saymak çok zor. Örneğin 3 tane için söyleyelim. 3 tane madeni para attığımızda 3'ü yazı gelebilir değil mi? Daha sonrasında ikisi yazı gelir, bir tanesi tura gelir ama bunların dönüşümleri de önemli. Mesela bu tura yazı yazı da olur. Veya yazı tura yazı da olur. Ya da 2 tura bir yazı gelir. Tura tura yazı veya yazı tura tura ya da tura yazı tura veya 3 tane tura gelir. İşte bunları saydığınızda 8 tane durum var burada. Bu 8 tane durum böyle yazmaktansa 3 tane para olduğu için 2 üzeri 3'ten 8 durum oluşur diyoruz. Tabi bu 5 tane para olduğunda yazmak epey bir zorlaşıyor. 2 üzeri 5'ten 32 diyeceğiz örneğin orada da. Tüm durum sayısını böyle buluyoruz. Bir de istenen durum orada şu. N tane madeni paranın R tanesinin aynı gelme durum sayısı. Şimdi madeni para atma sorularında şunlarla karşılaşacağız. 5 tane madeni parayı aynı anda attık. İkisi yazı gelsin, üçü tura gelsin şeklinde. Şimdi burada ikisinin yazı gelmesi aslında üçünün de tura gelmesi oluyor. Burada yazı ya da turalıktan ziyade aynılık önemli. 6 tane madeni para attık. İkisi yazı gelsin diyorsak ikisi aynı gelsin diyoruz esasında. Buradaki durum sayısında kombinasyonla bulacağız. N tane madeni paranın R tanesinin aynı gelme durum sayısı N'in R'li kombinasyon olacak. Şimdi soru üzerinden daha kolay belki kafaya oturur. Hadi gelin biraz sorularından bahsedelim.
5 tane madeni para aynı anda atılıyor. Olasılığını hemen hesap edeceğiz. Tüm durum sayısını yazalım. 5 tane para atıldığı için 2 üzeri 5. Tüm durumlarımızın sayısı. Burada bizden istenen ne? Atılan paraların 2 tanesinin yazı gelme olasılığı. O zaman burada 5 tane paradan ben 2 tanesi aynı gelsin istiyorum. İstenen durum sayısı nedir? 5'in ikili kombinasyonu diyeceğiz. 5'in ikilisi 10. 2 üzeri 5 de 32. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman 5 bölü 16'ymış bunun olasılığı. Bunu buluruz. Şunu da parantez olarak açayım. Belki aklına gelen vardır böyle bir soru. 2 tanesi yazı geliyorsa 3 tanesi de tura gelir. Burada niye 2 tanesinin yazı gelmesi diyoruz da 3 tanesinin tura gelmesini hesaba katmıyoruz belki diye düşünen olmuştur. Orada aslında hesaba katıyoruz. 5'in ikilisini seçtiğinizde diğer üçünü de seçmiş oluyorsunuz zaten ama ben buraya 5 tanesinin yazı 5 taneden 2 tanesinin yazı gelmesi yerine bunu 5 taneden demek ki 3'ü tura geliyor diye okusam da bunun şeyi değişmez, hesabı değişmez. Çünkü o zaman da buraya 5'in üçlüsü yazarım. 5'in üçlüsü de sonuçta aynı sonucu verir 5'in ikilisiyle. Birbirine tamamlayanların sonuçları aynıydı ya. Hani hatırlayın. Burada n'in a'lısı n'in b'lisine eşit olduğunda burada n a artı b'ye eşit oluyordu. O yüzden 5'in ikilisi 5'in üstüne eşittir. Bu tamamlama durumundan dolayı iki tanesinin yazı gelmesini siz 3 tanesinin tura gelmesi şeklinde okusanız da hesabı yine burada aynı yapmış oluyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bir başka soru. 4 tane madeni para aynı anda atılıyor. Atılan paraların ikisinin yazı gelme olasılığı. Hemen ne yapıyoruz? Tüm durumlarımız 4 tane madeni para olduğu için 2 üzeri 4. 2 tanesi yazı gelsin istiyorum. O zaman 2 tanesi aynı. 4 taneden 2 tanesi aynı gelecek. 4'ün ikilisi. 4'ün ikilisi 6. 2 üzeri 4 16. 6 bölü 16 sadeleştirdiğim zaman ne olur? 3 bölü 8 olur. Veya şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir madeni para ard arda 3 defa havaya atılsın. 3 tane madeni para aynı anda atılsın da diyebilirdi. İkisi aynı şey. En az 2 atışta yazı gelme olasılığı. O zaman bizim istediğimiz ya 2 yazı bir tura ya da en az 2 tane atış diyorsa ya da 3 tanesi yazı. Ya böyle olur ya böyle olur ya, o zaman bu durumları ayrı ayrı toplayacağız. Şimdi biz tüm durumlarımızı öncelikle yazalım. 3 tane para olduğu için 2 üzeri 3. İstediğimiz ne? 3 taneden 2 tanesi yazı gelsin istiyoruz. 3 taneden 2 tanesi yazı gelsin istiyoruz. Bir tura yazmıyoruz orada. Zaten 2 yazı demek bir de tura demek zaten. Veya o zaman veya ise toplama yapıyorduk hatırlayın. Saymanın temel ilkelerinden. 3'ü de yazı gelsin istiyoruz. O halde 3'ün üçlüsü. 3'ün ikilisi 3. 3'ün üçlüsü 1 bölü 2 üzeri 3 de 8. Buradan ne gelir? 4 bölü 8'den cevabımız 1 bölü 2 gelir deriz.
Ve geliriz şimdi farklı bir başta zar atma soruları. Yine atma durumu var burada ama zarda biraz daha soru çeşitliliği farklı. Şimdi tüm durum ve istenen durum nasıl hesap edeceğimizi ayrı ayrı yine konuşalım. Tüm durum sayısı paranın tüm durum sayısıyla hemen hemen aynı. Sadece burada n tane zar aynı anda atılırsa veya bir zar n defa ard arda atılırsa her bir atışta 6 durum oluşacağı için orada 2 durum vardı, 2 üzeri n. Burada 6 durum olduğu için 6 üzeri n olacak. Yani bir zarı iki defa ard arda atarsam veya iki zarı aynı anda atarsam oluşabilecek tüm durumlar 6'nın ikinci kuvveti, yani 6'nın karesinden 36 geliyor. Eğer 3 defa atarsam 6'nın küpünden 216 durum gelir. Yani 6'nın 2 defa attığımızda 6'nın karesinde 36 durum var dedik ya, bunlar nelerdir mesela? 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6 veya 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6 diye böyle teker teker 6 tane durumun her biri için 6 tane durum geleceği için 36 durumu yazmak mümkün. Ki istenen durumlarda bunları oldukça yazacağız. Tüm durum hesabını böyle yapıyoruz zarlarda. İstenen durumda paradan biraz daha değişik olay. Çünkü parada olay belli. İkisi yazı gelsin, üçü tura gelsin şekli hep aynılık üzerinden gidiyor. Ama zarlarda biraz daha farklı, daha özel istekler var. Toplamları şöyle olsun, çarpımları böyle olsun diye. Burada direkt bir kuraldan ziyade yazarak teker teker durumları bulma yoluna gideceğiz. Sorular üzerinden daha net anlaşılır zaten. Hemen gelin bakalım. 2 adet zar aynı anda atılıyor. Şimdi 2 adet zar aynı anda atılıyorsa tüm durum sayısı nedir? 6'nın ikinci kuvveti, yani 6'nın karesi 36. İstenen durum ne? Üst yüze gelen sayıların toplamının 9 olması. Şimdi 9 olma durum sayısını yazalım. Nasıl 9 olur? Mesela 4, 5 gelirse 9 olur veya 5, 4 gelirse de 9 olur değil mi? 4, 5'i yazdığımız gibi burada 5, 4 de yazacağız veya 3, 6 gelirse 9 çıkar veya 6, 3 gelirse 9 çıkar. Başka da durum yok. 4 durum geldi bakın. O zaman 4 bölü 36. Bunu da sadeleştirdiğim zaman ne olacaktır cevabımız? 1 bölü 9 olacaktır. Geldik 5'e. 2 adet zar aynı anda atılıyor. Üst yüze gelen sayıların bu sefer toplamının en az 10 olma olasılığı. Şimdi 2 zar atılıyorsa zaten burada tüm durum sayısı belli. 6'nın karesi. Şimdi en az 10 olsun istiyorsak o halde 10 olabilir veya 11 olabilir. Veya 12 olabilir değil mi? Şimdi 10 olma durumu nedir mesela? 4, 6 olabilir değil mi? 10 gelir. 6, 4 de olur o halde. Veya 5, 5 de olur. Şimdi 5, 5'ten bir tane var ama onu çevirsek de yine 5, 5. 11 için ne lazım? 5, 6 olabilir ya da 6, 5 olabilir. Başka bir yolu yok. 12 için de tek bir durum var, 6, 6. Bakın 3, 5, 6. 6 tane durum çıktı. 36 durumun arasından sadeleştirdiğimiz zaman bizim istediğimiz buradan neymiş? Olasılığı 1 bölü 6'ymış. Bunu bulmuş oluyoruz.
Ve geliyoruz 6'ya, bir başka soruya. Yine 2 adet zar aynı anda atılıyor. O zaman 2 adet zar aynı anda atıldığı için tüm durum sayısı kaç? 6'nın karesi. Bu sefer istenen ne? Üst yüze gelen sayıların çarpımlarının 12 olması. Ne olur mesela? 6'ya 2 çarpımları 12 eder. O halde 2 6 da olur veya 4'e 3'ün çarpımları 12 eder. 3'e 4 de olur. Başka da durum yok. 4 tane durum var. 36 durum arasından. O halde 4 bölü 36'dan bizim burada olasılığımız neymiş? 1 bölü 9 olurmuş deriz. Ve geçeriz 7'ye. Burada olay biraz soru görmek, soru görerek zihnimize oturacak. Bu yüzden biz de bütün soru kalıplarını burada sizler için yazdık. İki tane zar yine aynı anda atılıyorsa bütün durumlarımızın sayısı 6'nın ikinci kuvveti yani karesi. Bu sefer istenen ne? Üst yüze gelen sayıların çarpımlarının 6'nın tam katı olması. Şimdi ne olabilir o zaman? 6 olabilir, 12 olabilir, 18 olabilir, 24 olabilir, 30 olabilir ya da 36 olabilir değil mi? Buradan baktığımız zaman şimdi 6 olabilmesi için ne olur? Hemen bakalım, önce ona bakalım. 1'e 6 gelir, 6'ya 1 gelir veya 2'ye 3 gelir, 3'e 2 gelir. Başka durum yok. 12 olması için 2'ye 6 olur, 6'ya 2 olur, 3'e 4 olur veya 4'e 3 olur. 18 olabilmesi için 3'e 6 ve 6'ya 3, başka yolu yok. 24 olabilmesi için 4'e 6, 6'ya 4. 30 olabilmesi için 5'e 6, 6'ya 5. 36 olabilmesi için de 6'ya 6. Sayalım. Buradan 4 durum geldi. Buradan da 4 durum geldi. Buradan 2, buradan 2, buradan 2, buradan da 1. 4, 8, 10, 12, 14, 15 durum var. Bizim 36 durumda arasından 15 durumumuz varsa istenenin olasılığı nedir? 3'te sadeleştirdiğimizde 5 bölü 12 olur diyebiliriz. 8. soruya devam ediyoruz. Şimdi burada ne var? 2 adet zar aynı anda atılıyor diyor. Şimdi 2 adet zar aynı anda atılıyorsa yine tüm durumlarımızın sayısı 6'nın karesi. İstenen ne? Zarlardan birinin 2, diğerinin 5 gelme olasılığı. O halde burada istediğimiz biri değeri olduğu için birinci mi, ikinci mi? Burada 5, 2 belli değil. İki durumda almalıyız. O halde 2'ye 5 de bizim kabulümüz, 5'e 2 de bizim kabulümüz. Yani o 36 durumdan ikisi bizim kabulümüzse olasılık 2 bölü 36. 36'da 2'dir. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman cevap ne olacaktır? 1 bölü 18 olacaktır. Ve geldik 9'a. Şimdi 2 adet zar aynı anda atılıyor. Zarlardan birinin tek, diğerinin çift sayı gelme olasılığı demiş. Şimdi 2 adet zar yine aynı anda atılıyorsa tüm durumlarımızın sayısı 6'nın karesi.
Birinin tek diğerinin çift gelmesini şimdi sayı üzerinden değerlendirmektense teklik çiftlik üzerinden değerlendirmek çok daha mantıklı olacak. Böyle bir kalıp gelirse nasıl yapalım? Mesela burada birinci zar ve ikinci zarın teklik çiftlik üzerinden değerlendirmesini yapalım. Neler olabilir? Ya birinci tek ikinci tek gelir. Ya birinci çift ikinci de çift gelir. Ya birinci tek ikinci çift gelir veya birinci çift ikinci tek gelir. Başka da bir durum söz konusu değil. O halde birinin tek diğerinin çift gelmesi burada aslında oluşabilecek 4 tane durumun içinden sadece 2 tanedir. Yani yarı yarıyadır. O halde burada 1 bölü 2 ihtimaldir diyebiliriz. Burada çünkü tek tek, çift çift, tek çift ve çift tek durumları aynıdır. Çünkü zar atıldığında bizim sayılarımızın yarısı tek, yarısı çift. 3 tane tek, 3 tane çift olduğu için burada yarı yarıya diyebiliriz. Çünkü %25, %25, %25, %25 diye bunları ayırabiliriz. Aksi takdirde teker teker burada sayı yazmaya çalışmak bizi oldukça yoracaktır. Birincinin tek, ikincinin çift veya birincinin çift, ikincinin tek gelme durumlarını burada teker teker yazmak zorunda kalırız. Ne gelir burada? 1 bölü 2 gelir cevabımız. Geldik 10. soruya. 3 adet zar aynı anda atılıyor. Şimdi 3 adet zar aynı anda atılıyorsa o halde tüm durumlarımızın sayısı 6'nın 3. kuvveti yani küpü. İstenen ne? Üçünün de aynı sayı gelmesi. Şimdi aynı deyince kaç olduğu belli değil. O halde aynı sayı gelmesi için şunu düşünmeliyiz. 3'ü de 1 gelebilir veya 3'ü de 2 gelebilir. Böyle baktığımızda 3'ü de 3, 4, 5 ve 6 gelebilir. Yani bu şekilde bizim istediğimiz 6 tane durum oluşur. Buradan da 6 bölü 6'nın küpünden 1 bölü 6'nın karesi gelir ki cevap ne olacaktır? 1 bölü 36 olacaktır. Şimdi aynı gelmesinden sonra bir de farklı gelmesi var. Onu nasıl yaparız? Hadi gelin ondan da bahsedelim. Şimdi üçünün de farklı gelmesi biraz daha teker teker yazarak bizi zor bir yola sokabilir. O yüzden burada şöyle bir yol seçeceğiz. Bu soru kalıbı özelinde. Diyeceğiz ki burada eğer olasılıkların aynı anda ya da arka arkaya oluşmasını istiyorsak her bir durumun ayrı ayrı olasılığını çarparız. Aynı anda ve ard arda derse çarpıyorduk hatırlarsanız. Şimdi burada 3 zar aynı anda atılmasında ben bir zarı 3 defa arka arkaya atayım gibi düşüneyim. Sonuçta hesabı değişmeyecek. O zaman üçünün de farklı gelmesini istiyorsak ben birinci zarı attığımda ne gelirse gelsin kabulümdür derim değil mi? Çünkü 3 tane bir zarı 3 defa arka arkaya atacağım. Üçü de başka başka gelsin istiyorum. İlk atışta ne gelirse gelsin benim için fark etmez. O halde ilk atışta benim istediğimin olma olasılığı 6'da 6 ihtimaldir.
İkinci atışta bu sefer ben ilk atışta gelen sayının dışında bir şey gelsin isterim. O halde 6'da kaçı kabul ederim? İlki dışındaki 5'i kabul ederim. Bu sefer üçüncüye geldiğimizde 6 durumun bu sefer ilk ikisi dışındaki 4'ü benim kabulümdür. 6'da 4 ihtimaldir. İstediğim durumların arka arkaya oluşma olasılığı. Bunu yaptığımda 6 bölü 6 zaten 1. Buradan da 20 bölü 36 gelir değil mi? Bunu da sadeleştirdiğimizde 4'e bölsek 5 bölü 9 olur deriz. Yani doğru cevap buradan E şıkkı olur. Ve geçeriz 12. Şimdi bugünün son sorusu bu da. İki zar aynı anda atılıyor. Zarlardan birinin 3 geldiği bilindiğine göre diğerinin 5 gelmiş olma olasılığı. Şimdi bu soru kalıbı diğerlerinden biraz ayrışıyor. Şimdi olay burada şu. Birinin ben ne geldiğini biliyorum ama hangi biri olduğunu bilmiyorum. Yani şöyle düşünün. Zar attınız, gözleriniz kapalı ve zarın kaç geldiğini bilmiyorsunuz. Ve sordunuz. Dediler ki size biri 3 geldi. Şimdi biri 3 geldiğine göre diğerinin 5 gelmiş olma olasılığını nasıl hesap edersiniz? Bunu düşünelim. Biz burada direkt tüm durumlara iki zar attığımızdan dolayı 6'nın karesi durum var diyemeyiz. Çünkü normalde 6'nın karesi yazarken orada 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6 bütün durumları yazıyoruz. Halbuki burada birinin 3 geldiğini size söyledilerse siz tüm durumları bir biri yazmazsınız. Değil mi? Çünkü bir kısmını biliyorsunuz en azından. O zaman oluşabilecek tüm durumları yazalım. Hangi şartla birinin 3 geldiğini biliyoruz. Şimdi birinin 3 geldiğini biliyoruz ama hangi biri bilmiyoruz. İçinde 3 geçen bütün varyasyonları yazalım o zaman. Ne olur? 1'e 3 olur. 2'ye 3 olur. Sonra 3'e 3 olur. 4'e 3, 5'e 3, 6'ya 3. Şimdi böyle olabildiği gibi şu da olur değil mi? Mesela 3, 1 de olabilir bu. 3, 2 de olabilir. Birinci, ikinci diye bir şey yok. 1 diye söylediler size. 3, 3'ü yazdık, bir daha yazmaya gerek yok çünkü ondan bir tane var. 3, 4, 3, 5 ve 3, 6. Şimdi oluşabilecek tüm durumlar 6 yukarıda 5 aşağıda 11 tane. İstenen ne? Biri 3, diğeri 5. O zaman istediğiniz ne olur? 3'e 5 olur ya da 5'e 3 olur değil mi? Siz bu 11 durumdan ikisini oluşmasını istiyorsanız o halde sizin olasılığınız 11'de 2 ihtimaldir. Yani 2 bölü 11 olur deriz. Başta da söylediğim gibi biraz burada soru görmek, soru kalıbı görmek önemli ve çözüm yolu görmek önemli. Çünkü bir çözüm yolu birinde çok kolay bir şekilde bizi çözüme ulaştırırken birinde biraz uğraştırabiliyor. O yüzden oldukça çok fazla soru görerek ve çözüm yolu görerek bu konuyu çok daha kolay biçimde halledebilirsiniz gibi geliyor bana. Peki inşallah faydası olmuştur diyelim ve yarına kadar vedalaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.